Selamlar YouTube ailesi, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Ezgi Efsa. Bugün sizlerle birlikte Ne Kadar Beyaz Türksün testi çözüyoruz. Bu testte de bazı puanlamalar var. üç yüz ile bin arası entelektüel, aydın, işte beyaz Türk, bembeyaz Türk gibi. Bakalım biz hangi sınıfa giriyoruz. O zaman hemen ilk sorudan başlıyorum. Ebeveynlerimin ikisi de üniversite mezunuysa elli puan. Ee, evet, ikisi de üniversite mezunu. Hemen buradan kendime bir elli puan ekledim. Ayda bir dışarıda yemek yeriz. Hemen bir parantez açmış burada, kebapçı hariç. Ee, şimdi şöyle, ayda bir dışarı çıkıp, restorana çıkıp yemek yemiyoruz ama dışarıdan sipariş ettiklerimiz oluyor. Bir de kebapçı hariç demiş ama burada kebap çok lezzetli bir şey. Ee, burada tam karşılamıyor bence bu istediği kavramı. O yüzden ben buna yirmi beş puan vermek istiyorum. Ama çok fazla dışarıda yemek yiyoruz. Özellikle annemin de babamın çok e, yoğun, yoğun çalıştıkları bir dönem oluyor. O dönemlerde kesinlikle dışarıdan yiyoruz. Aile dostlarımızla dışarıda kahvaltı ederiz. E, bunu hiç yapmadık. Yani aile dostlarımızla görüşüyoruz evet, ama kahvaltı bazında ve dışarıda hiç olmadı. O yüzden bundan puan alamadık. E, hiç Kur'an kursuna gitmedim. Evet, bundan da bir yüz puan alıyorum arkadaşlar. Ben hiç Kur'an kursuna gitmedim. Ee, annem türbanlı değil, elli puan. Bu çok hoş bir soru olmamış yani, çünkü türban biraz kültürle ilgili bir şey. Beyaz Türklükle alakası olduğunu çok sanmıyorum. Ya ama zaten testi çok ciddiye almadığımız için, eğlence amaçlı çözdüğümüz için bu soruyu da geçebiliriz. Dedemler şehirde yaşıyor, elli puan. Evet, buradan da bir elli puan aldık. Hiç devlet okuluna gitmedim, yüz puan. Ee, şöyle ki arkadaşlar, buradan hiç puan alamıyoruz. Çünkü e, ben hep devlet okuluna gittim. Ama zaten Türkiye şartlarına da baktığımız zaman yani hepimiz devlet okuluna gidiyoruzdur. Çok çok zengin değilsek. Çünkü gerçekten enflasyon oranıyla birlikte bu özel okulların kapısından girilmiyor yani. Acayip derecede pahalılar. Pasaportumda geçerli Schengen vizesi var. iki yüz puan. Benim pasaportum yok. <laughs> O yüzden bu soruyu direkt böyle üstünü karalamak istiyorum. Pasaportum yok maalesef. Pasaportumda geçerli Amerika vizesi var. üç yüz puan. Amerika'ya gidenler bembeyaz Türk oluyor galiba. Ee, hayır, benim pasaportum yok. O yüzden bu <laughs> soruları direkt çiziyorum böyle. Ebeveynlerim yabancı dil konuşabiliyor. iki yüz puan.
Ee, şöyle ki anneme ben iki senedir Duolingo kullandırtıyorum. Çat pat konuşabiliyor. Babam da aynı şekilde üniversite yıllarında e, bu akademisyenlik sınavına girmek için çok fazla çalışmış. A L E S'e girmek için İngilizce. O yüzden ikisi de böyle e, A bir seviyesinde, A iki seviyesinde konuşabiliyorlar. E, bunda şey demek istiyor ama buradaki konuşma bence çok üst düzey bir konuşma ama böyle şakır şakır İngilizce konuşma. O yüzden e, ben buna iki yüz puan değil de hemen yüz puan vermek istiyorum. Çünkü haksızlık da etmek istemem yani. İkisi de İngilizceyi konuşabiliyorlar birazcık. Yaşadığımız yerin lüks bölgesinde kendimize ait evimiz var. Burası çok lüks mü bilemiyorum. Çünkü buradan daha lüks bir semt var ama bence e, biz de şehirleşmenin yoğunlaştığı bir yerde oturuyoruz şu anda. Ve evimiz kendimize ait. E, üç yüz puanlık bu soruya ben yüz elli puan vereceğim. Böyle daha adil olduğunu düşünüyorum. Tatil şehirlerinin birinde yazlığımız var. Tatil şehirlerinden birinde. Ee, Antalya, Bodrum falan oraları kastediyor sanırım. Yazlığımız yok. dört yüz puan buradan gitsin. Yazlığımız yok ama bağ evimiz <laughs> var. Sanırım sayılmıyor bu. Ee, ninem türbanlı değil. iki yüz puan. Hayır, türbanlı. Bu türbana neden bu kadar çok takmış gerçekten bilmiyorum. Yorumlarda linçlemeyin beni bu yüzden. Evimizde klasik Türk yemekleri dışında değişik kültürlerin yemekleri yapılır. Ee, elli puan. Şöyle ki evet, evimizde e, klasik Türk yemekleri dışında mesela makarna sayılıyor mu bilmiyorum. Makarna çünkü İtalyan ama e, şey de diyebiliriz. Annem pizza yapıyor. Yani iki senedir çok güzel pizza yapıyor. Ben de hamburger yapıyorum. Yani bu sayılır mı bilmiyorum. Yani sushi sarmaktan bahsediyorsa sayılmıyor ama bu elli puanlık soruya ben yirmi beş puan vereceğim. Çünkü pizza yeterince değişik kültür bence. Ee, dedem veya ninem üniversite mezunu, üç yüz puan. Ee, değiller. Üniversite mezunu değiller. Yani o dönemde zaten kim okuyabilmiş ki arkadaşlar? <laughs> O dönem çok zorlukların yaşandığı bir dönem. Ee, fırsatımız olduğunda tatilleri yurt dışında geçiririz. Oo, yani bu bayağı para isteyen bir şey. iki yüz puan. Ee, tatilleri genelde o kadar çok yorgun oluyor ki benim annemle babam. Böyle evde yatıyoruz yani. <laughs> Hiç yurt dışına falan gitmiyoruz. O yüzden e, böyle siliyorum bunu. Tam bir Ziyagil ailesi şeyi bu. E, Adnan bu sene e, yurt dışına gidelim. Tatili Amerika'da geçirelim. Yılbaşına New York'a gidelim falan tarzı bir şey. E, o yüzden siliyoruz bunu. Dini bayramları kutlamıyoruz. Bu da çok e, kültürel bir şey aslında. E, yüz puan. Hayır, dini bayramları kutluyoruz arkadaşlar.
Ee, ama farklı bir dinden olsaydık kutlamayacaktık ya da fark, ateist olsaydık mesela ailece kutlamayacaktık. Bunun aslında çok alakası olduğunu düşünmüyorum beyaz Türklükle dinsizliğin. Ee, evde yemeklerle alkol içilir. dört yüz puan. Kahve yanı bardağı. <laughs> Ee, evimizde alkol tüketmiyoruz arkadaşlar. Ama bu gerçekten beyaz Türklükle ne alakası var? Arkadaşlar bu sağlıkla ilgili bir şey. Lütfen e, üzülmeyin alkol içmiyorsanız. Beyaz Türk olmadığınız anlamına gelmiyor. Evimize yıllık elli bin dolar giriyor. üç yüz puan. Ee, herhalde elli bin dolar girse ben de burada video çekmezdim. Ee, <laughs> maalesef girmiyor. Zaten kimin evine giriyor ki? Üzülmeyin. Ee, ebeveynlerimin spor ya da sanat gibi hobileri var. yüz puan. Ee, şöyle ikisi de çok kitap okur. Bence bu sanata giriyor, edebiyata giriyor. Kocaman bir kütüphanemiz var. Ee, annem History izliyor. yedi yirmi dört tarih kanalı izliyor. Bu da bir hobidir bence. Ee, ben buna elli puan veririm arkadaşlar. Onun dışında bu testin beklediği şey, babam golf kulübüne gidiyor falan. Annemin e, bir dernekte üye falan, falan. Öyle bir şeyler bekliyor bu test benim anladığım kadarıyla. Ee, Balkan göçmeniyiz. Bu da ne alakaysa beyaz Türklükle Balkan göçmenleri e, zengin mi oluyorlar bilmiyorum. Buradan bir yüz puan kaybettik ama bu arada. Evet, son bir soru arkadaşlar. Yaşadığımız şehirde soyadımız meşhurdur. üç yüz puan. Soyadımız meşhur değildir. Yani biz aşiret değiliz ya da kömürcüler diye böyle bir şeyimiz yok. Şirketimiz yok, aile şirketimiz. O yüzden yaşadığımız şehirde soyadımız meşhur değil arkadaşlar. Evet, Sabancılar, Koç ailesi, Eczacıbaşı tarzı bir şey bekliyor burada. Ama değil. Şimdi bunları alt alta toplayacağız. Ve de kaç puan aldım görelim. Arkadaşlar testimiz bitti. Tam altı yüz puan aldım. Şimdi bu altı yüz puan arkadaşlar ucundan elit oluyormuş. Ucundan elit yaptı bu test bizi. Evet, güzel, güzel bir sonuç. Buna göre sıfır ile yüz arası zenci, yüz ile iki yüz puan arası orta gelir, iki yüz ile bin arası ucundan elit, bin iki bin arası entelektüel, iki bin üç bin arası beyaz Türk, üç bin ve üzeri de bembeyaz Türk oluyormuş. Biz altı yüz puan aldık bu testten ve bu test bizi ucundan elit yaptı. Bu arada bu testin, e, hiçbir geçerliliği yok ve ben de zaten insanları orta gelirli, entelektüel, beyaz Türk diye ayırmayı hiç sevmem. Sadece eğlence amaçlı çözdük bu testi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyifli vakit geçirebilmişsinizdir. Evet, bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hala abone değilseniz kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir sonraki video ve vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sizi sevdiğimi unutmayın. Çok sıcakladım şu an. Beyaz Türk olmak çok zormuş. Evet, çıkarıyorum. Fularımı da çıkarayım ya. Lütfen hala abone değilseniz kanalıma abone olun. Çayımı aldım, gördüğünüz gibi şapkamı taktım. Kendimi çok asil ve bembeyaz Türk hissediyorum.